Evet, merhabalar. Kerem bugün Just Dance oynuyor bize. Çok e, üzücü hareketler yaparak masa tenisi dersini astı Just Dance oynamak için.
Ben çok iyiyim ya. Bak bu sefer biliyorum şimdi ne olacağını.
Ne olacağını bilerek oynadığını söylüyor ama yine de kırmızı yapıyor. O yeşil geldi. Çok güzel bir narrator'ım. Bu video Yağızcan Hoca için geliyor. Ee, bize assignment koydu. Eğer yapamazsak sözlüğümüzden daha az puan vereceğini söyledi.
Masa tenisinden sınıfta kalmak için dans ediyorum.
S- saat saat üçe kadar eğer koyamazsak olmuyor dedi. Bakalım, çok güzel bir puan yapamadı. Şimdi sinek dansını yapacağız. Bakalım nasıl yapacak. Şuna bak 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 bak. Nasıl da geçiyor.
Bu arada bayağı iyi spor şey ha.
E tabii ki de. Ben sekseninci seviyeyim.
Ne oldu?
Ters yaptı ya.
Nasıl bir dans bu ama ya?
Sinek dansı. Bu kadar anlaması zor bir şey değil yani. Mahmut oldu şimdi. Nasıl da dans ediyor. Tam bir uga buga.
Uga buga şeyim yani basit.
Tak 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 tok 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 tok. Bu videonun ismi masa tenisi ne astım.
Teyze bu ne? Of yoruldum.
Adam polisçi oldu şimdi. Bir tane video çekmiştik zaten, başarısız yaptı. O kadar kötü yaptı ki çekemedik yani.
Bu ne?
Ben o kadar kötü yaptığını yani koymak istemedim açıkçası. Bak arkadaki donat yavaş yavaş yeniliyor bu arada galiba.
Öyle mi?
Öyleydi, yenilmiyormuş ama galiba.
Yeniliyor bak.
Yenmiş, bilmiyorum.
Uy gitsin o ya, çok zor.
Çok zorlanıyor ya. Ben hareketleri bildiğim için artık tam zamanda yapıyorum tabii bütün hareketleri de. Yedin golü Kerem.
Bu ne neresi?
Hard rockçı Kerem şu anda kendini gösteremiyor açıkçası. Yani Iron Maiden, Wasting Love falan dinliyorsun ama gerçekten bunu yapamıyorsun ya, inanılmaz bir şey. Şimdi Kerem'in nasıl yaptığını videosuyla beraber izleyeceğiz.
Of Deniz abi ya.
Yine dört yıldız yapmış.
Bak en iyi onu yapmışım.
Hadi bakalım aç.
Hadi bir daha olsun.
Sinek dansını çok kötü yapmışsın sen ya.
Sinek dansı çok zor çünkü.
Çok basit bu arada ya. Tek yaptığın şey eğil, eğil, zıpla, eğil.
Oh.
Tamam, izleyelim.
Abi.
Oğlum Deniz abi ya.
<laughs>
Ya oğlum bu ne ya? Başarı gel.
Evet, Yağızcan Hoca'ya demek istediğim bir şey var mı?
Hocam ya masaya gelsen daha terlerdim. Bu ne ya? Çok terledim.
Çok terledi diyor ve görüşmek üzere.
Ee, görüşürüz.